Notlarımdan da yararlanacağım. Hani dolayısıyla ekrana bakmadığım anda biraz notlarıma bakıyor olacağım. Sorun yoktur herhalde o açıdan. O kadar yoğun bir gün.
Yayınımız başladı gibi, bakalım açılsın YouTube. Şu anda açılıyor gibi. Evet. Sedef Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nöroçeşitlilik ve hukukla ilgili sizin deneyimlerinizi daha çok ya da sizin gördüklerinizi, sizin paylaşmak istediklerinizi bu 30 dakikada. Konu çok geniş ama tabii ki biz de en azından deneyim ve deneyim alanı üzerinden konuşursak sanki çok daha iyi olur diye düşünüyorum.
Evet.
Teşekkür ederim tekrar yayına da katılım gösterdiğiniz için.
Rica ederim. Ne demek?
Bugün de sizin bayağı bir koşturmalar, söz.
Koşa koşa geldim. <laughs> Biraz öyle oldu.
<laughs> Tamam, konuyu, yani sözü size bıraktım.
Tamam. Peki. O zaman şöyle, öncelikle henüz bu tabii ki benim uzmanı olabildiğim bir konu değil. Çünkü henüz Türkiye'de neredeyse var olmayan bir konu diyebiliriz. Yani belli hukuksal meselelerle, engelli hukukuyla ilgisini tabii ki kurabiliriz. Ancak mevcut engelli hakları, engelli hukuku diyebileceğimiz alan henüz nöroçeşitliliği tanımıyor. Dolayısıyla da her ne kadar ilgi kurabilsek de birebir bir bağlantı kuramıyoruz. Hatta aslında sadece ülkemizde de değil, dünyada da henüz nöroçeşitlilik ve hukuk başlığı altında çok çok sınırlı bazı çalışma denemeleri var benim izleyebildiğim kadarıyla. Ben kendi adıma nöroçeşitlilik kavramını ilk 2015 yılıydı yanlış hatırlamıyorsam, Steven Silberman'ın Neurodiversity diye bir kitabını o dönemde çok yoğun şekilde sürekli Amazon'dan otizmle ilgili kitapları takip ettiğim için o çıkar çıkmaz görüp bu terimin ne olduğunu merak edip biraz araştırmaya başlamıştım ve o zamandan beri ilgi alanım da tabii ki. Ancak ülkemizde de son birkaç yıldır hepimizin bildiği gibi konuşulan bir konuya dönüştü. Aslında belli kesimlerce de konuşulan bir konu. Yani bugün sokağa çıksanız Türkiye'de 10 kişiyi çevirseniz nöroçeşitlilik nedir diye sorsanız birinin bile bu konuda bir fikri olduğunu ben zannetmiyorum. Hatta engellilik alanında çalışan herhangi bir mesleki tarafıyla engellilik alanına bağlı olan kişilerin de henüz hiç tanımadığı bir alan, henüz kelime kavram olarak bile bilmediği bir konu. Aslında ülkemize çok yeni, anlatmamız gereken, hep birlikte üzerinde çalışmamız gereken de bence çok çok önemli bir konu.
Şimdi şöyle söyleyebilirim. Ben kendimce tabii ki işte bir takım çalışmaları takip etmeye çalışıyorum, okumaya çalışıyorum, araştırmaya çalışıyorum. Fakat kaynaklar da son derece sınırlı olduğu için benim ulaşabildiğim kaynaklar kadar bazı bilgileri vereceğim. O yüzden en baştan söyledim, yani bu benim henüz bir uzmanlık geliştirebildiğim bir alan değil. Ama birazcık hiç olmazsa kafalarımızda şekillensin istiyorum. Yani nöroçeşitlilik hukuk bağlantısını nereden kurmalıyız, nasıl kurmalıyız ve nasıl yaklaşmalıyız? Aslında bugünkü ilk sunum buna dair çok önemli fikirler veriyor. Ben geldikten sonra ve hazırlanırken hemen izlemeye çalıştım en azından bir kısmını. Orada anlatılan her şeyi aslında hukukla bağlamamız gerekiyor. Şöyle ki, hukukun şöyle bir özelliği var. Hukuk tanımlayabildiği konular, tanımlayabildiği kavramlar, çerçevesini çizebildiği olgular, olaylar ya da kişiler ya da topluluklar arasındaki ilişkileri düzenleyebiliyor. Belirsizlik hukuka göre bir şey değil. Hukukta temel bazı kurallar var, temel bazı yasalar var. Onların altında bazı farklı hukuk kuralları var ve en aşağı indiğinizde aslında bir cümleye ulaşıyorsunuz. O cümlede size bir aslında norm söylüyor, bir kural söylüyor. Şimdi bunu yaparken bir silsile yaratıyor aslında. Dolayısıyla nöroçeşitlilik şu anda bizim yasalarımızda buralarda hiçbir yerde yok. Ve ilk sunumda bahsedildiği üzere medikal modelin de aslında hiç kabul etmediği de bir kavram. Yani bir boyutuyla hiç kabul etmiyor medikal model. Hatta medikal model nöroçeşitlilik savunuculuğuna şöyle yaklaşıyor bir taraftan da. Diyor ki siz eğer benim medikal olarak tanımladığım ve o tanım altından yasalarla belli bir çerçeveye yerleştirip o yasal metinler üzerinden işte eğitim hakkı, sağlık hakkı ya da istihdam hakkı gibi bazı hakları kendisine sağladığım kişilere bu nöroçeşitli derseniz, bunların zarar verici bozukluklar değil, bir çeşitlilik biçimi olduğunu savunursanız ve bu şekilde kavramsallaştırırsanız, o zaman bu yetersiz, zaten bu grupların yetersiz aldıkları hizmetler daha da yetersiz hale gelecektir. Çünkü toplum ya da hukuk tarafından bu algılanamayacaktır, bir avantaj gibi neredeyse anlatılacaktır. O zaman da bu hizmetler baltalanacaktır diyor.
Bu perspektif aslında bu çeşitliliğe tamamen tıbbi model üzerinden bakıyor ve nöroçeşitlilik hareketinin ya da söylemlerinin oradaki hak iddiasıyla engelli vatandaşlık modeli arasında bir kavram çatışması olduğunu, bu çatışmanın engelliler aleyhine bugünkü dengeleri bozacağını iddia ediyor. Ama aslında bu bence, benim kişisel fikrimce doğru bir yaklaşım değil. Burada önemli olan, çünkü yine döneceğim, ilk sunumda değerli arkadaşımız ifade etmişti. Bunu sadece bozukluk, hastalık, tıbbi model üzerinden ele aldığınızda önceliğiniz giderme oluyor. Ve sadece giderme üzerinden sağlanan hukuki avantajlar tırnak içinde aslında son derece yetersiz. Bu bozukluğu tamamen giderme üzerinden ilerleyen bir hukuki modele, tıbbi model aslında bağ kuruyor. Oysa hukuki modelin burada çok daha açık görüşlü olması gerekir. Çok daha bu tıbbi modeldeki kısıtlardan daha geniş bir perspektife açılması gerekir ve kendi tanımını yapabilmesi gerekir. Bu gerekli olan kısmı bence. Yine bunlar hep kişisel fikirlerim. Şöyle, eğer toplum bu tür farklılıkların tamamını sürekli hastalık olarak tanımlarsa kendisinin bu geniş perspektife hiçbir zaman açılması mümkün değil. Toplumsal bakışın. Üstüne üstlük bunu hukukla da iyice sınırlarsa aslında nasıl sonuçlar oluşabiliyor? Onunla ilgili de küçük, kendi bildiğim kadarıyla bazı örnekler vereceğim. Örneğin, şimdi tabii bu konuyla ilgili dava kayıtları da son derece sınırlı. Benim inceleyebildiklerim, bazı çalışmalar yapılmış. İşte mesela Amerika'da 3 kere, 3 davada sadece nöroçeşitlilik kavramı geçmiş ve kullanılmış bugüne kadar. Ceza infaz sisteminde mesela bazı çalışmalar yapılmış. Şuna bakılmış, işte İsveç'te örneğin bir araştırma yapılmış ve 200'den fazla, 280 civarı zannediyorum yanlış hatırlamıyorsam, mahkumla çalışıldığında 90 kadarının aslında bilişsel bazı farklılıkları olduğu. İşte bu otizm olabilir, öğrenme güçlüğü olabilir, Tourette sendromu olabilir gibi. Bu da çok ciddi bir yoğunluk. Buna neden bahsediyorum buradan? Çünkü bu kişilerin çok büyük bir kısmı bu konuda sadece tıbbi modelle ele alındığı için mesele, bu farklılıklarını Kabullenmeleri, kabul ettirmeleri ya da kendi sistemleri içinde buna dair avantajları alabilmeleri, kazanabilmeleri o kadar zorlaşıyor ki bu yaklaşım sebebiyle. Aslında bu kişiler suça sürüklenme ihtimalleri de yüksek kişiler haline geliyor. Bilmem izah edebildim mi? Dolayısıyla bu bakış açısıyla baktığınızda da tıbbi modelin aslında mesela bu kişilere faydalı olamadığını görüyorsunuz. Yani belki evet eğitim hakkı konusunda belli bir boyutta bir fayda yaratmış ama o da son derece sınırlı kalmış. Zaten dünyasını değiştirmemiş bu insanın tıbbi model ve hukuk bir araya gelip. Dolayısıyla bu karşıtlık ya da bu eleştiri bence son derece haksız. Yani nöroçeşitlilik yaklaşımının hukuk tarafından çok başka bir biçimde bence ele alınması gerekiyor. Şimdi en başta söylediğim şeye biraz geri dönmeliyiz. Bu eşitlik kavramına. İşte bizim anayasamızda ve başka bazı anayasalarda da eşitlik ilkesi düzenleniyor. Örneğin bizim anayasamızda 10. maddede işte herkes dil, ırk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, din, mezhep, benzeri sebeplerle ayrım gözetilmeksizin kanun önünde eşittir diyor. Ve sonra bazı pozitif ayrımcılıklar. Şimdi burada nöroçeşitlilik bu tanımı genişletecek bir kavram. Çünkü en baştan söylediğim gibi hukuk bir meseleye, bir kavrama, bir diyelim ki iğne batırdığı zaman, onu bulunduğu yerde sabitlediği zaman bir çerçeve çiziyor ve onun dışında kalan hiçbir şeyi görmüyoruz aslında. Yani bu eşitlik tanımının içinde dil var, ırk var, cinsiyet var, siyasi düşünce var, felsefi inanç, din, mezhep var. Benzeri sebepler demiş ama beyinsel eşitlik diye bir şey buraya yazmamış. Nörolojik eşitlik diye bir şey yazmamış. Şimdi biz nörolojik eşitlikten bahsettiğimizde nörolojik ya da beyinsel eşitliğin herkesin beyninin çalışma işlevi, şekli, biçimi, gelişimi oranında bir eşitliğe ihtiyacı olduğunu kabul etmek zorundayız. Öyle değil mi? Yani bir ışığı, bir sesi sizle ben farklı algılıyorsak, bir suç işlendiyse ya da işte onunla ilgili bir ne bileyim eğitim ortamında sınava gireceğim örneğin ben. Işıktan farklı şekilde etkileniyorsak siz ve ben ve o salondaki ışıklar bana uygun değilse, size göre standartize edilmişse bu benim için eşitliği bozan bir durum, öyle değil mi? Ama bu eşitlik kavramının içinde bu yok. Eğer biz aynı dili konuşuyorsak, aynı ırk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefe bunlar varsa ikimiz burada eşit şartlarda olduğumuz kabul ediliyor ama aslında değiliz.
Bilmem anlatabildim mi? Yani buradaki eşitsizlik ve olması gereken eşitlikte nöroçeşitliliğin nerede konumlanması gerektiğini biraz kafalarda hani acaba şekillendirebilir miyim? Tek şeyim bu, yapmaya çalıştığım bu. Çünkü dediğim gibi <laughs> aslında çok derinlemesine hiçbirimizin bilgi sahibi olduğu, henüz dünyada da çok geliştirebildiği bir alan değil. Çok başında olduğumuz bir alan. Şöyle ki aslında daha bu çalışmalar 1998'de başlıyor. Gazeteci Harvey Blum bir makale yayınlıyor ve geniş bir şeye ulaşıyor, okuyucu kitlesine ulaşıyor kendi alanında ve diyor ki nasıl ki dünyada, ay affedersin bilgisayarımın şarjı bitiyor. Biyoçeşitlilik nasıl önemliyse nöroçeşitlilik de insan ırkı için çok hayati bir öneme sahip diye bir iddia ile ortaya çıkıyor bu makalede. Bir yıl sonra Avustralya'da bir sosyolog Judy Singer diye bu yeni sözcüğü daha da ele alıyor ve daha da genişletiyor ve nöroçeşitlilik terimini aslında oluşturuyor. Diyor ki insan popülasyonunda yeni bir farklılık kategorisi olmalı. Aslında daha çok otizmli ve Asperger'li bireyler üzerinden tanımlıyor Singer bunu. Aynen diyor, nörolojik açıdan farklı olanın sınıfsal, cinsiyet ya da ırk farklılığı gibi bir siyasi kategorilere eklenmesi gerekir iddiasında bulunuyor. Bir süre sonra aslında Ortega, Francisco Ortega da nöroçeşitliliği hastalık olarak tanımlanan bazı özelliklerin atipiklik, nörofarklılık olduğunu ifade ederek bir yerine yerleştiriyor. Şimdi böyle bir tarihçede tabii çok genç bir kavram ve çok genç bir alan nöroçeşitlilik. Bu bahsettiğimiz 98'de başlıyor, yani 20. yüzyılın sonu diyebileceğimiz bir zaman diliminde başlıyor. Ve aslında bu farklılık fikri henüz pek çok hukuk insanının da <laughs> hiç henüz farkında olmadığı bir konu ve hukuk genelde aslında toplumdan biraz daha sonra harekete geçen de bir kavram. Özellikle bizim ülkemizde de öyle, yani çok geç kalan bir alan. Nerede ortaya çıkıyor en büyük dezavantaj bu anlamda? İşte ayrımcılık. Yani eşitliğin sağlanamadığı her yerde aslında atipikler aleyhine bir ayrımcılığa dönüşüyor bu. Biraz önce verdiğimiz örnekte olduğu gibi.
Şimdi aslında ne yapmamız lazım? İdealini söyleyeyim. Bizim anayasal eşitlik kavramının içine nörolojik eşitlik ya da beyin eşitliği gibi artık bunlar şu anda benim tamamen türettiğim şeyler, <laughs> kavramlar. Böyle kavramlar henüz yok. Doğrusu da bu mudur, böyle mi söylenecektir, söylenir onu da bilmiyorum ama ben de üstünde çalışıyorum biraz. Bu kavramların önce oluşması lazım. Yani önce hukukun kavramı tanıması gerekiyor ki o kavramı da bir tanımlaması gerekiyor, bir yere yerleştirmesi gerekiyor ki ondan sonra onunla ilgili düzenlemeleri yapabilsin. Bu sebeple de bu tıbbi model ve tıbbi modelin karşı çıktığı bu nöroçeşitlilik kavramları arasındaki bu çatışmayı giderip aslında burada çok netleşmek lazım bir an önce. Yani nöroçeşitlilik hukuku diye bir hukuk oluşabilmesi için öncelikle kırılması gereken ya da aşılması gereken diyeyim eşik bu. Yani tıbbi modelin buna olan direnci açıkçası. Ne kadar vaktimiz var? Yarısını kullanmışız henüz, değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi bir aşağı yukarı herhalde bir şey oluştu kafamızda. Şimdi nöroçeşitlilik popülasyonunun çok sınırlı olduğu gibi bir ön kabul var. Aslında böyle değil. Örneğin İngiltere'de işte bir yapılan araştırmaya göre İngiltere'deki tüm engellerin içinde tekerlekli sandalye oranı %7, işte görme işitme engelli oranı yani %30-40'ların üstüne çıkmıyor ve geri kalan engellilikler içinde görünmeyen engellilikler çok büyük bir yer kaplıyor. Bizim ülkemizde yeterli istatistik olmadığı için henüz hiçbir fikrimiz yok. Yani tüm nüfus popülasyonunun içinde nasıl bir pay var, nasıl bir bölüm var ama reddedilemez bence büyüklükte olduğunu kabul etmek lazım peşinen. Çünkü bugünkü çocukların içinde tanı alma sıklığına baktığınız zaman da evet başka bazı sebepler de öne sürülebiliyor ama işte çevresel kirlenme gibi ya da eğer varsa onu da henüz bilmiyorlar ama örneğin otizm için genetik geçiş vesaire gibi ama onun ötesinde de kesinlikle daha sık bir şekilde kendini ifade edecek alan bulması nöroçeşitlilerin ya da işte kendilerini fark etme Bilincinin daha artık bu çağda aileler tarafından da fark edilmesinin daha sık olması, yani bu şeylerin, tanıların artmasının bir sebebi. Dolayısıyla aslında eskiden belki işte örneğin bizim çocukluğumuzda o işte biraz değişiktir denilen herkesin aslında evet gerçekten de değişik olduğu <laughs> ve ki buna bizler de dahil olduk zaman zaman. Yani ben de öyle bir çocuktum mesela. Dolayısıyla değişik olduğumuzu artık biliyoruz. Ve bu insanların zihnindeki bir fikirden dolayı değişik değil, aslında gerçekten de değişik bir nörolojik yapımız olduğunu biliyoruz. Şimdi dolayısıyla bu popülasyon hukuk tarafından aslında reddedilemez büyüklükte ve çok acil bir konu olduğunu ben düşünüyorum. Yani engellilik hukukunda bile ne kadar ilerledik ki hani nöroçeşitliliğe mi sıra gelecek diye düşünebiliriz ama böyle düşünmeyelim. Çünkü belki de nöroçeşitliliğin hukuk tarafından tanınması ve anlaşılması başka birçok sorunun da bir böyle şey gibi ip gibi söküleceği bir noktaya götürebilir bizi. Çünkü aslında bu tıbbi modelin bir yerden kırılması gerekiyor. Yani engellilik hukukunun tamamen bu tıbbi modelin üstüne kalıp gibi yerleştirilmiş olması aslında meseleyi bence çok doğru bir yere hiçbir zaman zaten götürmemiş. Bugün de bunun zaten sonuçlarını görüyoruz. Yani bizim ülkemizde görüyoruz. Şimdi bu ceza adalet sistemi çok önemli. Çünkü bazı örnekler de yaşıyoruz. Geçenlerde yaşadık, bir çocuğumuz bir internet sitesi üzerinde kendisi sonuçlarını hiçbir şekilde tahmin edemeyeceği şekilde bir şeyler yazmış ve kendini birden önce nezarethanede sonra psikiyatri kliniğinde buluyor. Çok tipik bir örnek bu. Yani aslında nöroçeşitliliğin bu tıbbi modelden ayrılıp tamamen bağımsız, kendi şartları içinde değerlendirildiği bir durumda bu genç insanın ne nezarethaneye ne de psikiyatri kliniğine gitmemesi gerekir. Ve ne kadar acıdır ki bugünkü tıbbi model ve hukuk en yapmamaları gereken şeyi yapıyorlar bu kişiye. Öyle değil mi? Yani desteklenmesi, yönlendirilmesi, danışmanlık verilmesi ve bir sonraki sefer kendisine ilişkin böyle bir sorunun yaşanmaması için gerekli çalışmaları yapmak varken tıbbi model tanımlıyor, hukuk tanımlıyor. O tanımları içinde alıyor, önce nezarete koyuyor. Aa, rapor mu var? Raporu varsa otistik, otistikse psikiyatri kliniğine kapatılmalı. Kapatıldıktan sonra doktorlar çıkarana kadar da oradan ailesi bile onu çıkaramaz.
Şimdi dolayısıyla sadece eğitim hakkını alamama, sağlık hakkına erişememe değil. Çok ciddi başka sonuçları olabilecek büyük bir eksiklik bu bilginin hukuk alanı tarafından henüz bilinmemesi, anlaşılmaması. Yine Amerika'dan örnek vereceğim. 2015'te Amerika'da Ulusal Engel Konseyi bir çocuk adalet sisteminde bir araştırma yapıyor. Okuldan hapishaneye diye bir şey yapmışlar. Ne kadar çocuk işte eğitimden mahrum kalmış, ne olmuş, ne bitmiş diye. Hapsedilen bu gençlerin %85'inin öğrenme engelleri, duygusal engelleri var ve sadece %37'si özel eğitim alabilmiş. Bu gençlerin çoğu ya tanı konulmamış gençler ya da çocuklar ya da gereken eğitimi hiçbir zaman alamamışlar. Çoğunun öğrenme güçlüğü olduğu gibi travma sonrası stres bozukluğu var mesela. Dikkat eksikliği neredeyse, hiperaktivite bozukluğu neredeyse hepsinde var. Ve dolayısıyla 2004'te de yine yapılan başka bir federal mahkumlar üzerinde bir anket yapılıyor. Orada da %31'inde konuşma okuma güçlüğü, %43'ünde özel eğitim dersi almışlık hikayesi. Yani sonuç olarak biz de bugün ülkemizde tabii buna dair bir istatistiğimiz yok ama bugün belki de gidip hapishanelerde ya da işte mahkumlar arasında biz de bir araştırma yapsak, burada bu modellerin ya da bu toplum sisteminin ya da bu şartların içinde bu kişilerin hiçbir zaman gerekli destekleri alamadıkları, hiçbir zaman gerekli ortamlarda gerekli şekilde eğitim, sağlık ya da toplumsal diğer haklarına ulaşamadıkları, dolayısıyla da belki daha çocukken suça sürüklendikleri gibi bir sonuca varmak da çok şaşırtıcı olmaz açıkçası. Yani bunu tabii ki iddia edemem ama mutlaka aslında yapılması gereken çalışmalar bunlar. Çünkü örneğin birçok araştırmada zaten bu çıkmış. Bunu çok yerden doğrulayabiliriz. Örneğin otistik bireylerin manipülasyona çok daha açık olduğu, dolayısıyla bu tıbbi modelin ve hukuk modelinin normal, sağlıklı diye tanımladığı bir takım akranlar tarafından çok tuhaf, çok acımasızca bazı ortamlar ya da durumlar içine sürüklenmelerinin çok daha kolay olduğu çok açık ya da görülen bir şey, yani hepimizin gördüğü bir şey. Dolayısıyla birkaç boyutta nöroçeşitlilikle hukuk arasında bağ kurmak zorundayız. Öncelikle anayasal hakların baştan itibaren, yani anayasanın nöroçeşitlileri tanıması, bunu birinci sıraya yerleştirebiliriz. Eşitlik ilkesi bağlamında beyinsel eşitlik ya da nörolojik eşitlik gibi bir kavram belki şimdilik şey kaydıyla, yani geçicidir kaydıyla burada bahsedebilirim. Eğitim hizmetleri, sağlık hizmetleri, sosyal hizmetler, fiziksel özgürlükler, yeterlilikler, ceza hukuku ve istihdam içinde yaşanan ayrımcılıklar gibi böyle bir, yani en başta diğer konuyu konuştuktan sonra böyle bir paketimiz var. Şimdi vaktimiz sınırlı olduğu için ben bugün sadece bir kavramsal biraz bir şekillendirme, yani burada ne konuşuyoruz ve neden konuşuyoruz birazcık sadece anlatmaya çalıştım. Sürçülisan ettimse de affola, dediğim gibi uzmanlık alanım değil, ilgi alanım diyebileceğim bir konu. Ama bu konuda böyle bir çalışma yaptığın için sana çok çok teşekkür ediyorum ve Otizm TV'ye. Çünkü bir yerlerden başlamak gerekiyordu. Türkiye Barolar Birliği'nde yaptığımız çalıştayda ben de bu konuda yine bir sunum yaptım. Çünkü bizim artık hukukçular arasında da bu konuları daha sık konuşmamız gerekiyor. Toplumda da daha çok konuşmamız gerekiyor. Ancak böyle böyle yavaş yavaş bu alanı tanıyacağız, doğru tanımlayacağız ve ondan sonra doğru çözümlerini üretmeye hep beraber gayret edeceğiz diye düşünüyorum. Benim aşağı yukarı söyleyeceklerim bunlardı.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Birkaç tane yorum var. Onları hemen hızlı bir şekilde okuyayım.
Öyle mi? Tabii.
Evet. Elif Gamze Bozo, acaba il barolarında zaten bununla ilgili cevap vermiştiniz. Engeller için yapılan çalışmalarda nöroçeşitlilik anlatılması mümkün müdür? Ya da bununla ilgili bir çalışma yürütülüyor gibi.
Ben evet başladım anlatmaya.
Biz, Kedi Otizm Derneği'de bugün kongreden dönerken tanıştığımız Türkiye'de Spina Bifida Derneği'ndeki bir beyefendi aynı şeyi önerdi.
<laughs> Yavaş yavaş.
Biz o konuda çalışmaya başladık diye yanıtladım. Sizin TBB'deki sunumunuza dayanarak diye bir ekleme yapmış.
Evet. Tabii bu kişisel bir çabaydı ama şöyle Türkiye Barolar Birliği Yürütme Kurulu'daki görevim sebebiyle oradaki arkadaşlarımızla da bu konuyu açtığımda bir gündeme aldık zaten ve bundan sonra bu konuda tabii sadece ben değil birçok insan konuşuyor ve çalışıyor ülkemizde. Aktivistler var, otistik aktivistler var. Onlar çok yoğun biçimde nöroçeşitliliği anlatıyorlar ya da başka arkadaşlarımız da var. Ama işin hukuki boyutunda henüz az kişiyiz. Önce bir ekip oluşturmamız gerekeceği kesin. Yani ekip derken hani birden fazla kanaldan işin hukuki boyutunu bir şekilde gündeme getirmemiz lazım. Ben kendi adıma bu şekilde bir başlangıç yaptım. Devam etmeyi de istiyorum, umuyorum.
Tekrar teşekkür ederim. Kısacık da olsa bence oldukça toparlayıcı ve günümüzdeki hukuktaki nöroçeşitliliğin durumuna ilişkin bence oldukça değerli şeyler söylediniz.
Rica ederim. Çok teşekkürler.
Bu daha da genişletilebilir tabii.
Tabii.
Ama günlük şimdilik böyle burada virgül koyarak ya da 3 <laughs> nokta koyarak devam ederiz diye düşünüyorum.
Evet.
Tekrar yayına katıldığınız
Tamam.